Merhaba arkadaşlar. Bugün on Kasım. Canım atamızın ölüm yıl dönümü. Allah'tan rahmet diliyorum. Gün be gün içinde ve dışında oluşan gelişmelerin farkındasın. Kendini yeni düşünceleri ve yöntemleri kendine katar bulacaksın. Bilincin genişliyor ve hep daha fazlasını kabul edebilir bir hale geliyor. Bazı insanlar diğerlerinden daha hızlı öğrenirler. Bu nedenle yeni çağa geçiş herkes için aynı olmayacak. Bazı ruhlar yeni çağa hemen geçecekler. Bazıları her adımlarını kontrol ederek geçişi daha yavaş yaşayacaklar. Bazı ruhlar ise emekleyerek geçiş yapacaklar ve her adımı acı verici bulacaklar. Çünkü onlar gerçekleşen değişimlere direnmekteler. Onlar yeni yöntem ve düşüncelere tepki gösteriyorlar. Anne ve babaları için uygun olanın onlar için de uygun olduğu inancıyla kendi hallerine bırakılarak eski yaşama biçimlerini sürdürmek istiyorlar. Bu tutum karşısında olabilecek olan şudur: Değişimle savaşmayı bırakıp yaşamın akışına uyum sağlayıp yaşamla birlikte akmak. Zaman gitgide artan bir hızla değişiyor. Eğer bu değişime uyum göstererek değişmezsen geride kalırsın. Evet arkadaşlar, on bir Kasım'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.